Arkadaşlar part ikideyiz. Şimdi oraya geri gidiyoruz. Bu son video olabilir. Bu, bu ormanın son videosu olabilir.
Belki de olmaz. Arkadaşlar korkuyoruz. Sesler geliyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi biz... Özgür. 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 Özgür gel gel. Buradan gözüküyor bir şey, gel. Arkadaşlar orada bakıyor. Beyaz.
Orada beyaz bir şey var.
Kaç Özgür kaç. Sesler de geliyor. Arkadaşlar oraya şimdi yanına gideceğiz. Hadi gidelim Özgür.
Dur dur dur.
Arkadaşlar buraya geldik, hiçbir şey yok.
Değil mi?
Çok içerisindeyim. Özgür şokta. Bunun arkasında duruyordu şurada. Mezarlıktaki canavarın olduğu yere tam ağacın arkasına gidelim mi? Videoyu durdursana sen be.
Arkada.
Arkadaşlar fakat e, Özgür konuşmadan önce ben diyorum. Bakın e, Özgür güçlenelim, fındık yiyelim biraz. Zaten sen çok acıkıyorsun.
Yok.
<laughs> Bu videoda ben de yiyeceğim.
Ya ama bunlar zehirli olabilir.
Yok be. Arkadaşlar yiyoruz fakat aşırı çok çek ses geliyor, korkunç. Özgür bu videonun part üçü gelecek mi?
Mm-mm. Gelmesin bence.
Çünkü ben bir daha bu ormana girmem, korkuyorum.
Ben de.
Hadi gidelim artık bence. Eğer arkadaşlar e, bakın canavar, o canavarlar çok kıpırdayamayan bir canavarlar. O yüzden yani yerinden gitmeleri imkansız. Biz hemen çektik videoyu. Özgür oralarda birazcık çok korktuk. Buradan bir şey üstümüze doğru kovaladı. Yani
Aa.
arkadaşlar çok korkuyoruz. Çok kötü sesler geliyor mezarlık.
Mezarlık, mezarlıktan ses geliyor ama ben gireceğim.
Arkadaşlar gördüğümüz ağaç buydu. Özgür.
Hadi gel girelim.
Dur Özgür, girmeyelim. Zoom yapalım ilk baş, bir var mı bir şey. Gözükmüyor.
Hadi.
Giriyoruz arkadaşlar telden.
Hadi.
Hadi sen de gir bir. Kamerayı al. Kamerayı al. Beni çekme fakat. Ya da çekebilirsin. Ama bir kere yüzüme. Giremiyorum ya da çekme Özgür.
Bakın. Mezar var buralarda.
Şöyle.
Bir de şurada Özgür'ün neyse oluyor Özgür.
Neden?
Özgür'ün dedesinin mezarı burası. Ağacın arkasına bakmayacağım şimdi çünkü çok güzel sesler geliyor ağacın arkasından. Bakmaya gidelim. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Özgür. Yok.
Orada bir şey var.
Yok yok orada insan var. Salak. Arkadaşlar bir şey gördük. Selden atlayamayacağız. Kaçıyoruz. Özgür koş Özgür. Geliyor Özgür. Özgür koşuyor. Arkadaşlar bir de kısa.
Aa, kayıp düştü. Allah geliyor.
Sen kaç, beni boş ver. Arkadaşlar az daha yemeği unuttuk, Özgür'le buradayız. Kapıda kilitlemiş. Ne yapacağız?
Gel.
Arkadaşlar.